Değerli dostlar, herkese merhaba. Suriye Kürdistan Demokrat Partisi Politbüro üyesi Nafih ABD heyetiyle yaptıkları görüşmede ENKS ile PYNK'nin Kürt birliği konusunda bir anlaşmaya varıncaya kadar PYD'ye yardımları keseceklerini kendilerine ilettiklerini söyledi. Nafih Ebdullah sözlerini şöyle sürdürdü. Suriye halkı, özellikle Kürtler ekonomik anlamda çok zor dönemler geçiriyorlar. Herkes artık krizin çözülmesini yaşın yanında kurunun yanmasını istemiyor. Kürtler arası birlik görüşmelerinin bir an önce sonuçlanmasını umut ettiklerini dile getiren PDK-S yöneticisi, ancak görüşmeler bazı yeni gelişmeler nedeniyle kesintiye uğradı. Birincisi, görüşmelere başkanlık eden ABD'nin Suriye temsilcisi değişti. İkincisi, ABD'de seçim oldu ve hükümet değişikliği oldu ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyiniz.